Merhaba, size bugün e, seyyar kapno cihazımızın tanıtımını yapacağız. E, kapno cihazımız e, özellikle girişimsel radyoloji, M R veya hastadan uzak olduğumuz ve sedasyon yapma, yaptığımız hastalarda hem e, özelliği hem oksijen verebiliyor, e, nazal kanülle hem de e, geri dönüş olan karbondioksit ölçebiliyor. Aynı zamanda pulsumuz da var. Özellikle hastadan uzak olduğumuz durumlarda çok aktif kullanışlı bir özel cihazımız. Cihazımızın kendi bir tane içerisinde çıkan bir setimiz var. E, setimizin e, turuncu kısmı karbondioksit ölçümü için e, var olan kısım. E, diğer yeşil uçta normal bildiğimiz oksijene bağlantı yaptığımız bölüm. Bunu ister duvardaki seyyar oksijene bağlayabiliriz, ister e, anestezi cihazımıza, anestezi cihazımıza bağlayabiliriz. Şu an anestezi cihazımızda uç kısmını ajitajla bağlıyorum. E, cihazımızı e, şu bölümden açıyoruz, açma bölümünden. E, cihazımızın kendi bataryası da mevcuttur. Bataryasını da kullanabilirsiniz. Sonra şöyle şu taraftan gösterirsem, e, kapno ölçsün diye turuncu olan kısmı şu üstteki kısma e, aşağı doğru eğip karbondioksit girişine bağlıyoruz. Bu sayede cihazımız ölçmüş oluyor. Sonra setimizin uç kısmını, nazal kanül kısmını hastamızın nazal kanül olan yerine koyuyoruz. Ee, bunun içerisinden iki tane yol olduğu için bir tanesinden e, hem oksijen vereceğiz, diğerine de karbondioksit ölçmemizi sağlayacak bir kanül. E, cihazımızda ilk çıkan monitörü ka-, kaydet kısmını yes, e, yes diyoruz. Karşımızda e, iki tane parametremiz olacak. E, End-tidal C O ikimizi gösteren ve e, S P O ikimizi gösteren. Ha, bu cihazımız aynı zamanda satürasyon takibi de yapabiliyoruz buradan. Hastamızın parmağını taktım ben. E, buradan satürasyon takibi de yapabiliyoruz. Şu anda hastamızda e, end-tidal karbondioksitimiz otuz beş, S P O ikimiz yüz. Bize bir e, değer veriyor. Buradaki değerimiz e, sıfır ile on arası bir değer. Bu değerimiz karbondioksit S P O iki e, arasında oranlama yapıp kendisi bir skala değer oluşturuyor. bir ile on arası bir değer. E, e, biz eğer sekizden yukarıysa e, hem satürasyonumuzda hem de e, end-tidal karbondioksitimizde bir sıkıntı olmadığını gösteriyor. Ama e, beşin altına düştüğünde ya e, havalandırmamızda bir sorun var ya da karbondioksit birikiyor. Bunu algıladı, biz değer oluşturuyor. Bu da yine seyyar e, kullandığımız bir cihazımız. Aynı zamanda bu cihaz aynısının e, daha ufak e, el seyyar olanı var. Bu da yine aynı mantık. Bunu da e, yine buradaki cihazın gaz bölümüne takıyoruz.
Pardon, şuraya takıyoruz. Ben de karıştırdım. Sonra e, yine bunun da kendi S P O ikisi var. Onu da bağladığımız zaman cihazımız e, saturasyon ve end-tidal C O iki göstermiş oluyor. Burada yine o P, P değerimiz, P I değerimizi göstermiyor ama biz bu sayede hem kapno trasesini hem de e, end-tidal C O ikimizi görebiliyoruz. Bu iki cihazımızı e, kullanımı basit. Dediğim gibi tekrardan yüz maskemiz var. Yüz maskemizle beraber diler, dilersek yanında oksijen gönderebiliriz eksik olduğunda. Bu sayede özellikle hasta uzak kaldığımızda ve sedasyon yaptığımızda daha iyi kontrol, daha iyi monitorizasyon yapmış oluruz. Teşekkür ederim.